Merhaba arkadaşlar, Karacan T V'ye hoş geldiniz. Dersimiz fizik. Bugün gölge olayından kısaca bahsederek bununla ilgili soru çözümü yapacağız. İlk olarak saydam ve yarı saydam madde neydi hatırlayalım. Saydam madde ışığı geçiren maddelerde, yarı saydam madde kısmen geçiren, buzlu cam gibi. Saydam olmayan maddeler ise ışığı geçirmeyen maddelerdi arkadaşlar. Şimdi gölge olayı nasıl oluşuyordu? Bir tane e, noktasal ışık kaynağımız var şekildeki gibi. Biliyorsunuz kaynağımız noktasal ya da küresel şekilde olabiliyordu. Noktasal olduğu zaman e, önündeki engelin bir üst tarafından bir alt tarafından ışın gönderirken e, küresel olduğu zaman bir de çapraz ışın gönderiyorduk. Şimdi burada noktasal ışık kaynağımızı ya da buradaki bu e, saydam olmayan, ışığı geçirmeyen engelimizi birbirine yaklaştırırsak buradaki gölge büyürken birbirinden uzaklaşırlarsa gölge ne yapıyordu? Küçülüyordu. Eğer perdeyi buraya yaklaştırırsak gölge e, küçülürken uzaklaştırırsak gölge büyüyordu arkadaşlar. Kurallarımız bunlardı. Şunlar birbirine yaklaşacak gölgenin büyümesi için. Bu bunlardan ne yapacak? Uzaklaşacak gölgenin büyümesi için. Tam tersi durumunda ise gölge ne yapıyordu arkadaşlar? Küçülüyordu. Şimdi şuraya bakalım. Küresel bir kaynağımız var bakın şekildeki gibi ve önünde engel var. Bakın bir engelin üst tarafından bir de alt tarafından gönderdiği zaman bir çapraz gönderiyorduk. Burası ışınların hiç gelmediği nokta tam gölge oluştururken şu ışının gelip şu ışının gelmediği nokta e, ne olmuş? Yarı gölge olmuş oluyordu. Diğer kalan alanlar ne? Aydınlık. Aynı şekilde arkadaşlar iki tane ışık kaynağı varsa bunların ikisi de noktasal. Bir bu ışından çiziyorduk, bir bu kaynaktan çiziyorduk ışın, bir de diğer kaynaktan çiziyorduk ışın. Burada tam ve yarı gölge oluşuyordu arkadaşlar. Eğer bunu yaklaştırıp uzaklaştırırsak burada yarı gölgenin sınırını ne yaparız? Değiştiririz. Ama tam gölgeyi ne yapmıyoruz? Değiştiremiyoruz. Burada K biri yaklaştırıp uzaklaştırırsak da arkadaşlar bakın tam gölgenin alanını aynı zamanda tam gölge yarı gölgenin içinde olduğu için de yarı gölgenin alanında ne yapıyorduk? Etkiliyorduk. Aynı şekilde alttaki örneğimizde. Burada yine küresel ışık kaynağı var arkadaşlar. Çapraz ve düz gönderim olmuş. Burada tam gölge alanı, L noktası yarı gölge alanı gözlemlemiş oluyoruz. Bunu unutmayalım. Noktasal ışık kaynağı olduğumuzda nasıl ışın gönderiyoruz? Ee, küresel olduğunda ışık kaynağımız nasıl ışın gönderiyoruz? Bunlara dikkat edelim arkadaşlar.
Gölge ile ilgili soru çözeceğiz arkadaşlar. Yarıçapları farklı K ve L opak küresel engellerinin önüne noktasal ışık kaynağı konuluyor. Buna göre ekran üzerine şekildeki gibi e, şekildekilerin hangileri oluşabilir ekran üzerinde diyor arkadaşlar. Şimdi ışın gönderdiğimiz zaman bir buradan bir buradan, aynı şekilde diğeri için de bir L cisminin üst tarafından bir de alt tarafından küresel ışık kaynağımız bu ve bu oluşuyor arkadaşlar. Şimdi burada bu ışık kaynağının şuraya şura oranıyla bunun ışık kaynağıyla buranın buraya oranı ilişkisi bunların gölge, burada oluşan iki gölgenin eşit olmasını da sağlayabilir. Alttaki küçük, yukarıdaki büyük olmasını da sağlayabilir. Tam tersi üçüncü öncüldeki gibi e, L'nin daha küçük, K'nın daha büyük olmasını da sağlayabilir. Yani bu kaynağın K'ya ve L'ye olan uzaklıkları oranı e, üçünün de oluşmasını sağlayabilir. Zaten oluşabilir demiş. O yüzden doğru cevabımız Edirne oluyor arkadaşlar. Şuradaki sorumuza bakalım. Yarıçapı R olan küresel ışık kaynağı ve R yarıçaplı küresel engel ekranın üzerine, e, ekranın önüne şekildeki gibi konuluyor. Işık kaynağı ok yönünde çekilirse tam ve yarı gölge nasıl değişir demiş. Şimdi farkındaysanız arkadaşlar burası küresel bir ışık kaynağı ve yarıçapı engellerine eşit. O yüzden ışığımızı bir üst taraftan gönderiyoruz. Bir de aşağı taraftan gönderiyoruz. Bir de çapraz gönderiyoruz arkadaşlar. Şurası tam gölge oluştururken şurası yarı gölge oluşturmuş olacak. Şimdi burada yarıçaplar eşit olduğu için bu ışık kaynağını yaklaştırmak ya da uzaklaştırmak tam gölgenin alanını değiştirmeyecek arkadaşlar. Yarıçaplar eşit olduğu için. Ama ışık kaynağını engele yaklaştırırsak tam gölge ne yapıyordu arkadaşlar? Bunlar yaklaşırsa büyür, pardon yarı gölge, bunlar yaklaşırsa ne oluyordu? Büyüyordu. Uzaklaşırsa birbirinden ne yapıyordu? Küçülüyordu. Ok yönünde ne yapmış olacak? Işık kaynağı engele yaklaşmış olacak. O zaman yarı gölge ne yapar arkadaşlar? Artar diyoruz. O zaman doğru cevabımız değişmeze artar. Bursa seçeneğindeki gibi olur. Şurada bir çıkmış sorumuz var. Ona bakalım arkadaşlar. X ve Y gözlemcileri karanlık bir ortamda önüne şekil birdeki gibi çelik bilye bulunan küresel beyaz ışık kaynağına bakıyor. X gözlemcisi kaynağı şekil ikidekine, Y gözlemcisi şekil üçtekine benzer biçimde gördüğüne göre X ve Y gözlemcileri K, L, M noktalarından hangilerinden bakıyor olabilir demiş arkadaşlar. Hatırlayalım, M noktasındaki tamamen bunun önünde olduğu için tamamen ne görüyordu arkadaşlar? Karanlık bir alan görüyordu. Ve, e, engelden yaklaştıkça gözlemci bu karanlık alan küçülür, aydınlık alan ne yapar? Büyür dersek o zaman arkadaşlar, o zaman, e, karanlık alan daha büyük olduğu için bu L ise bu da nedir arkadaşlar? K'dır. O zaman doğru cevabımız ne olur? Bakın Ceyhan oluyor. Çıkmış bir sorumuz. Bakın, e, ne kadar kolay, e, çözülmüş oluyor, e, bu durumu hatırlayınca. Şuradaki sorularımıza bakalım. Karanlık bir ortamda küresel ışık kaynağı ile X metal küresi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. A, B ve C noktalarından kaynağa bakıldığında kaynağın görüntüleri ile ilgili olarak bir, iki ve üç numaralı şekillerden hangileri doğru olur demiş arkadaşlar. Şu kuralımızı hatırlayalım. Eğer noktanın üzerindeyse tam gölge tam yuvarlak oluştururken tam noktanın üzerinde değilse tam yuvarlak oluşmuyordu arkadaşlar. Bir kere A'mız bakın engelin tam neresinde, üstünde. Yani böyle bir gölge durumu ne yapıyor? Oluşmamış olacak arkadaşlar. B zaten çizginin de üzerinde de değil ayrıca. Onu da hatırlayalım. Şimdi B'ye baktığımız zaman tam bu çizilen çizginin üzerinde ve e, aşağıdan değil yukarıya daha yakın olduğu için arkadaşlar aşağıyı karanlık, tam yuvarlak, yukarıyı ne görecek? Aydınlık görecek. E, tam çizginin olduğu zaman tam yuvarlak oluyordu. Tam çizginin üzerinde olmadığı zaman e, bu buradaki şekle benzer tam yuvarlak olmayan yarım daire gibi bir şekil oluşuyordu. O zaman B'ninki doğrudur arkadaşlar. C'ye baktığımız zaman bakın tam çizginin üzerinde değil nokta. Tam çizginin üzerinde değilse e, tam yuvarlak şekil oluşamaz arkadaşlar. Burada nasıl bir şekil oluşur? Aşağıdan bakıyor. Yukarıyı daha karanlık, aşağıyı daha ne görecek arkadaşlar? Aydınlık görecek ama e, tam yuvarlak şeklinde olmayacak. O zaman doğru cevabımız yalnız iki e, Adana şıkkı oluyor. Küresel ışık kaynağı ve saydam olmayan küçük bir top şekildeki gibi bir perdenin önüne yerleştirilmiştir. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa yarı gölgenin alanı büyür demiş arkadaşlar. Şimdi burada yine küresel ışık kaynağımız var ee, ve küresel ışık çapraz ve düz kendisi göndermiş. Bunlar birbirine yaklaşırsa ne yapıyordu arkadaşlar? Ee, büyürken yarı gölgenin alanı, uzaklaşırsa ne yapıyordu? Küçülüyordu. Ee, o zaman bakalım birinci öncülümüze. Işık kaynağının saydam olmayan topa yaklaşması. Evet, ışık kaynağıyla engel birbirine yaklaşırsa yarı gölgenin alanı ne yapar? Büyür arkadaşlar. Bu arada e, tam gölge şurasıysa yarı gölge şu şekilde olacaktır.
Perdenin saydam olmayan toptan uzaklaştırması. Eğer perde uzaklaşırsa büyür, yaklaşırsa küçülürdü arkadaşlar. Ee, o zaman e, ikimiz de doğru oluyor. Küresel ışık kaynağının saydam olmayan toptan uzaklaştırılması. Uzaklaşırsa büyümez arkadaşlar, ne yapar? Küçülür. Yani küresel kaynakla engel yaklaşacak büyümesi için perde uzaklaşacak. Kuralımız bu. O zaman doğru cevabımız Ceyhan seçeneği oluyor arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Karanlık bir ortamda K bir ve K iki noktasal ışık kaynakları ve engeller şekildeki konumdayken yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. T R arası yeri, yarı gölgedir demiş. Z T arası tam gölgedir. R noktası K bir ve K ikiden ışık alır. Şimdi bunu öğrenmek için ne yapmamız lazım? K bir ve K ikiden bu engellerin uçlarını ışınlar uzatmamız lazım. Şimdi K birden bu engelin ucunu uzatıyoruz. Aynı şekilde gönderiyoruz. Bu şekilde ne yapıyor ışın? Gidiyor. Diğer ucuna uzattığımız zaman buraya geldi, buraya geldi, çarptı. Ne yapar arkadaşlar? Buraya aşağıya bu X, Y, Z, T, P R alanına ulaşamaz. Buradan e, geri yansıyacak geldiği açıyla. E, aynı şekilde bu K birden alttakinin uçlarına gönderdiğimiz zaman şu uca gönderemeyiz. Önünde engel var. Şu uca gönderdiğimiz zaman üçe iki şeklinde devam ettirelim. R'den ne yapıyor? Geçerek gidiyor. Şimdi aynı şeyi K iki için yapalım arkadaşlar. Bir üst taraftaki engelden ışın gönderdiğimizde iki iki bu şekilde ne yapacak? Gidecektir. Bir bu uca gönderdiğimiz zaman arkadaşlar dik geri gidecek. Bu uca gönderdiğimiz zaman aşağıya inemeyecek engelden dolayı. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar şu uca gönderdim. ikiye iki gitti. ikiye iki devam ettirdiğimde P'den ne yapıyor arkadaşlar? Geçiyor. Şimdi şu nokta arasını ne yapamıyor gençler? İkisi de aydınlatamıyor. Yani burası nedir? Tam gölgedir. Şurayı ise arkadaşlar biri aydınlatabilirken biri aydınlatamıyor. O zaman bu bölge P R arası yarı gölgedir. O zaman yargılarından hangileri doğrudur derse T R arası yarı gölgedir demiş arkadaşlar. Hayır, P R arası yarı gölgedir. Z T arası tam gölgedir. Z T arası evet burası tam gölgedir arkadaşlar. R noktası K bir ve K ikiden ışık alır. R noktasına baktığımız zaman arkadaşlar hem K bir, K birden ışın geldi burada. K iki de arkadaşlar burayı yan, e, aydınlattığı için iki kaynaktan da ışık almış oluyor. O zaman doğru cevabımız ne oluyor? Denizli seçeneği oluyor arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım şimdi. Bir noktasal ışık kaynağı ile X ve Y saydam olmayan cisimleri perde önüne şekildeki gibi konulmuştur. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. X cismi bir yönünde hareket ederse perde üzerindeki gölge büyür. X cismi bir yönünde hareket etmesi demek arkadaşlar kaynağa yaklaşması. Kaynakla bu engel. Bu arada e, gölge burası oluşuyor değil mi arkadaşlar?
Burada bunlar birbirine yaklaşırsa arkadaşlar ne olacak? Daha yakında e, olacağı için bakın ne yapıyor arkadaşlar? E, gölgemiz büyümüş olacak. Nokta ışık kaynağıyla engel yaklaşırsa birbirine e, gölgemiz büyüyordu, hatırlayalım. Y cismi iki yönde hareket ederse, Y cismi iki yönde hareket ederse arkadaşlar perde üzerindeki engel küçülür. Şimdi burada X olmasaydı, sadece e, Y cismi olsaydı bu dediği doğru olurdu. Ama bakın bu e, sınırı kim sağlamış arkadaşlar? X sağlamış ilk. Ben bunu buraya yaklaştırdığımda bu sınırı ne yapamayacak? Engelleyemeyecek. O yüzden arkadaşlar buradaki gölge ne yapmamış olacak? Değişmemiş olacak. Ama X olmasaydı, tekrar ediyorum, Y'yi ben e, kaynaktan uzaklaştırsaydım küçülürdü. X cismi kaldırılırsa gölgenin büyüklüğü değişmez. X cismi kaldırılırsa bakın X'in çizdiği sınır şu an Y de buradaysa sınır Y'nin çizdiği sınırla aynı olduğu için X cismi kaldırılırsa burada e, gölgenin büyüklüğü değişmez. Aynı şekilde Y cismi kaldırılsın. E, yine gölgenin büyüklüğü ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. O zaman doğru cevabımız Denizli oluyor. Diğer sorumuza bakalım. Yüzeyleri farklı ışık şiddetindeki noktasal ışık kaynakları e, kaynaklarla aydınlatılan X, Y ve Z yüzeylerinde meydana gelen aydınlanma şiddetleri arasındaki ilişkiyi gösteren grafik şekildeki gibi demiş. Aydınlanma şiddetini bir önceki derste görmüştük arkadaşlar. E ile gösteriliyordu. I bölü R kare ya da D kare ile ne yapıyorduk? İfade ediyorduk. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir? Kesinlikle yok. Olabilir mi? Olamaz mı demiş sadece. E, yüzeylerin kaynağı olan uzaklıkları arasındaki ilişkiyi söylemiş arkadaşlar. Şimdi aydınlanma şiddeti ile uzaklık arasındaki ilişki nasıl orantılı? Ters orantılı. Y, X, Z olduğuna göre o zaman Z, X, Y olacak demektir. Ters orantılı olduğu için doğrudur. Yüzeye gelen ışınların yüzey normu ile yaptığı açı arasındaki ilişki söylemiş. Arkadaşlar doksan derecedeydi en büyük olduğu zaman. O zaman doksan derece olduğuna göre doksana yaklaştıkça azalacak. doksandan uzaklaştıkça azalacak. Burada eğer y'ye doksan dersek arkadaşlar, y en büyük olduğu için e, x, z diye ya da e, bunun tam tersi ilişkisinde ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Olabilir dediği için bu da ne yapar? Olur arkadaşlar. Yani doksan dereceden nedir? E, Z, Y, X daha büyüktür. doksandan uzaklaştığı için e, ne yapmıştır? Aydınlanma şiddeti azalmıştır diyebiliriz. Yüzeyler arasında aydınlatan ışın şiddetleri arasındaki ilişkiyi vermiş arkadaşlar. Bakın bunu I ile aydınlanma şiddeti arasındaki doğru orantılı olduğuna göre o zaman burada Y en büyük olduğuna göre Y, X, Z diye ifade edilir. O zaman üçüncü şıkkımız da doğru olur. Yani doğru cevap Edirne.
Karanlık bir ortamda noktasal bir ışık kaynağı ile küresel cisim perde önüne yerleştirilmiş ve perde üzerinde şekildeki gibi yarı gölge elde edilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir? Şimdi arkadaşlar burası neymiş? Bu ikisi de yarı gölgeymiş. Cisimler camdan yapılmış. Yarı gölge olduğu için saydam değil buzlu cam demiş olabilir. Yani buzlu cam da bir camdır olabilir diyor. Cisimler eşit büyüklüktedir. Ee, ikisi de arkadaşlar eşit büyüklükte de olabilir, farklı büyüklükte de olabilir. Kaynağın e, ve topların arasındaki mesafe ilişkisi e, yukarıdaki e, yani R'leri farklı olsa bile eşit boyda ne yapabilir? Gösterebilir konuma göre. O yüzden doğrudur, olabilir demiş soru. Kaynak cisimleri merkeziyle aynı doğrultuda yerleştirilmemiştir. E, aynı doğrultuda yerleştirilmemiş e, olup uzaklık e, oranları değişik olup yarıçapları farklı olup bu e, üstteki büyük, alttaki e, büyük, üstteki küçük ya da üstteki büyük, alttaki küçük ya da aynı e, eşit boyda konuma göre ne yapılabilir arkadaşlar? Bulunabilir. O yüzden bu da doğru olabilir diyoruz. O zaman doğru cevabımız Edirne. Bu sorumuza bakalım şimdi. Paralel ışık demetinin önüne yüzey alanı A olan tahta levha bir, iki ve üç konumlarına dik olarak sırasıyla yerleştiriliyor. Ekran bir konumundan bir, iki ve üç konumunda taşınırken ekran üzerindeki ışık akıları e, fi bir, fi iki ve fi üç arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Fi neydi? E, ışık kaynağından çıkan ışın miktarıydı arkadaşlar. Şimdi burada noktasal bir ışık kaynağı olsaydı burada bundan çıkan ışık bu şekilde yayıldığı için üçe doğru ne yapacaktı? Azalacaktı. Ama burada paralel bir ışın demeti gönderilmiş. Paralel bir ışın demeti gönderildiği için buradaki dört ışın bire de ikiye de üçe de ne yapacak arkadaşlar? Gidecek. O zaman levhalara değen ışın miktarı değişmeyeceği için buradaki fi'ler birbirine ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak diyoruz. Şu sorumuza bakalım. Karanlık bir ortamda perde önüne noktasal ışık kaynağı ve metal bir küre şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Işık kaynağımız noktasal olduğu için ışını bir üst taraftan bir de aşağı taraftan ne yapıyoruz? Gönderiyoruz ve burada tam bir neyimiz oluşuyor arkadaşlar? Gölgemiz oluşuyor diyoruz. Şimdi ışık kaynağını küreye yaklaştırırsak ne yapıyordu? Ee, büyüyordu arkadaşlar. Perdeyi uzaklaştırırsak büyüyordu. Hatırlayalım. Işık kaynağı bir yönde hareket ettirilirse Gölgenin alanı azalır demiş. Işık kaynağı bir yönde hareket ettirilmesi demek. Bunları birbirinden uzaklaştırmak demek. Yani azalır arkadaşlar. Onlar birbirine yaklaşırsa artar. Perde bir yönünde hareket ettirilirse perdede oluşan gölgenin alanı azalır. Perde bir yönde hareket ettirilirse perde uzaklaşırsa büyüyordu, yaklaşırsa azalır. Yaklaştırmış olacağız. Doğru. Kaynak ve metal küre iki yönünde aynı anda e, sabit hızla perde üzerine do, e, nereye doğru aynı anda aynı hızla hareket ettirilirse iki yönünde. İki yönde hareket ettirilirse aynı anda arkadaşlar ne olur? Burada ikisi de hem e, kaynak kaynak hem de metal küre iki yönde hareket ettirilecek. Bu da bu tarafa doğru gidiyor, bu da bu tarafa doğru gidiyor arkadaşlar. Ve perdeye ne yapmış olacaklar? Yaklaşmış olacaklar. Bunların arasındaki oran değişmeyecek ama perdeye ne yapacaklar? Yaklaşacaklar. Perdenin ne yapması lazım? Büyümesi için uzaklaşması lazım. E, perdeye yaklaşma durumu olunca da azalmış olacak. Yani üçüncü öncülümüzde ne oluyor? Doğru oluyor. O zaman doğru cevabımız Edirne'dir. Şekildeki düzenekte noktasal ışık kaynağı önüne konulan saydam olmayan küresel cisim, e, cismin gölgesi perde üzerinde oluşturuluyor. Bu olayda hangileri doğrulanabilir demişti arkadaşlar. Işığın doğrusal yayılması. Evet, bakın ışık nasıl yayılıyor arkadaşlar? Doğrusal bir şekilde yayılıyor ve gölge olayını izlemiş oluyoruz. Işığın saydam olmayan cisimlerden geçememesi. Saydam olmayan cisimden geçemediği için burada ne oluşuyor arkadaşlar? Gölge oluşuyor. Doğru. Işığın yayılma hızının çok büyük olması. Hayır, burada gölge olayının ışığın hızıyla ilgisi yok. O yüzden bunu burada ne yapamayız? Ee, ifade edemeyiz. Doğru cevabımız bir ve iki Ceyhan oluyor. Bir öğrenci karanlık bir ortamda küresel ışık kaynağı ve metal bir küre kullanarak ışıklı bölgenin alanı, alanının uzaklığa bağlı olarak değişimini incelemek istiyor. Bunun için ışık kaynağı ile kendisi arasında metal küreyi yerleştirdiğinde kaynağı şekildeki gibi görüyor. Öğrenci gördüğü ışıklı bölgenin alanını büyütmek için ya işlemlerinden hangilerini yapmalıdır demiş arkadaşlar. Şimdi biz bir tane ışık kaynağımız var. Küresel. Bir tane de burada neyimiz var arkadaşlar? Engelimiz var. Şurada da bir gözlemcimiz var. Gözlemcimiz var. Şimdi biz e, buraya yaklaştıkça gölgenin alanı e, büyürken engelden uzaklaşırsak arkadaşlar gölgenin alanı küçülecek, aydınlık alanına büyüyecektir. Metal küreye doğru yaklaştırmak. Metal küreye doğru yaklaştırırsak arkadaşlar ışıklı bölgenin alanı değil, gölgenin alanı büyür. Metal küreyi kaynağa yaklaştırmak. Metal küreyi kaynağa yaklaştırmak demek gözlemciyi uzaklaştırmak demek arkadaşlar. Gözlemci uzaklaşırsa ışıklı alan ne yapar? Büyür. Kaynağı metal küreye yaklaştırmak. Kaynağı e, metal küreye yaklaştırmak demek.
E, gözlemciye ne yapmış oluyorsunuz? Bunu yaklaştırmış oluyorsunuz. Yani ışıklı alan ne yapar arkadaşlar? Büyür. Üsttekinin tersini yapmış olacaksınız. Mantık aynı yani. Ne oluyor arkadaşlar doğru cevabımız? Edirne seçeneği oluyor. Diğer sorumuza bakalım. Işık şiddetleri I kadar olan iki noktasal ışık kaynağı opak, e, saydam olmayan yani bir cisim ve perde ile şekildeki düzenek hazırlanıyor. Düzenekte perde üzerinde tam ve yarı gölge alanları oluşturulduğuna göre perdedeki gölge görünümü seçenekteki hangi seçenekteki gibidir demiş. Şimdi hem K birden hem K ikiden ışın gönderiyoruz arkadaşlar. Noktasal olduğu için bir üst taraftan bir alt taraftan gönderdik. Sonra ikinci kaynaktan gönderelim. Bir buradan bir de aşağı taraftan. Yani şurası ne olacak arkadaşlar? İkisi de aydınlatamadığı için tam gölge. Şurası ne olacak arkadaşlar? Yarı gölge olmuş olacak. Yani burada nasıl bir şekil çıktı? Bakın şurada tam yuvarlak. Şurası üst taraftaki de yarı gölge olacak şekilde. O zaman bu hangi seçeneğe benziyor arkadaşlar? Ceyhan seçeneğine benziyor. Eşit büyüklükte karelere ayrılmış düzenekli K bir ve K iki noktasal ışık kaynakları şekildeki konumlara yerleştirilmiş. Düzeneğe saydam olmayan küreler şekildeki gibi yerleştirildiğinde X, Y, Z ve T, X, Y, Z, T ve P noktalarından hangileri K bir ve K iki kaynaklarından ışık almaktadır demiş. Yani ikisini de aydınlatabildiği, ışın gönderebildiği alanları soruyor. Buna bir bakalım. Buradan gönderdik, bir de üst taraftan gönderdik. Bakın K iki kaynağı P noktası ne yapamıyor arkadaşlar? Işık alamıyor. K bir kaynağından gönderelim. Bir buradan gönderdik. Bir de buradan gönderdik. Burada P ve T noktalarını K bir kaynağı ne yapamıyor? Aydınlatamıyor. Şimdi buraya baktığımız zaman bu alanı ikisi de ne yapmış olacak arkadaşlar? İkisini de aydınlatamadı. Şimdi şu alanı ikisi de aydınlatmamış olacak. Şu alanı biri aydınlatıyor, biri aydınlatmıyor. Bu alanı ise bakın buradan ışın kolaylıkla buraya gelebiliyor. Buradan ışın buraya kolaylıkla gelebiliyor. Yani burada X, Y, Z noktalarını arkadaşlar iki kaynakta ne yapabiliyor? Aydınlatabiliyor. O zaman doğru cevabımız Ceyhan seçeneği oluyor. Her birinin ışık şiddeti I kadar olan X, Y ve Z noktaları, noktasal ışık kaynakları ve tavana asılmış özdeş e, tahta toplarla bir, iki ve üç düzenekleri hazırlanıyor. Tavandaki tam gölgenin alanı bir düzeneğinde A bir, iki düzeneğinde A iki, üç düzeneğinde A üç oluyor. Buna göre gölge alanları ilişkisi nedir diye sormuş arkadaşlar bize. Şimdi kaynak ve engel birbirine ne kadar yakınsa gölgeler o kadar büyük. Ne kadar uzaksa kaynak ve engel o kadar e, küçüktü gölgenin alanı. Yine de ispat edelim. Bakın burada böyle bir gölge oluşurken biraz daha düzgün çizelim şurayı.
Bir bir uçtan gönderdim, bir bir uca gönderdim. Bakın kaynakla engel birbirinden uzaklaştıkça gölgelerin alanı ne yapar arkadaşlar? Küçülür diyoruz. Yani burada en büyük gölgenin alanı A bir, sonra A iki, sonra da nedir? A üçtür diyoruz. Doğru cevabımız bir, iki, üç Bursa seçeneğindeki gibi olur arkadaşlar. sekizinci soruya bakalım. Aşağıdaki şekilde dünya üzerinde bulunan K, L, M, N ve R noktaları gözlemciler yirmi dokuz Mart iki bin altı yılında gerçekleşen güneş tutulmasını izlemektedir. Arkadaşlar ay ortadaysa güneş tutulması, dünya e, aradaysa e, ay tutulması diyorduk, hatırlayalım. Buradaki e, yirmi dokuz Mart tarihinde gerçekleşen bu tutulma ülkemize tam güneş tutulması, tam. O zaman nerede olması lazım tamamen görebildiğine göre? Tam bu noktada olması lazım. Şurası tam tutulmayı görebilir. Hangi noktadan bakıyor o zaman gözlemci demiş arkadaşlar. Doğru cevabımız K seçeneği oluyor.